Herkese tekrardan merhaba. Gelin bugün hep birlikte biyoenerji eğitiminin ikinci aşaması, yani masterlık ve ustalık programını inceleyelim. Masterlık programı 3 günlük bir uyumlama süreciyle tamamlanabilen bir yapılanma şeklidir aslında. Bu 3 günlük eğitim programı içerisinde bir kişinin inisiyer kabulü, yani yeni öğrencileri yetiştirmekle alakalı tüm teorik, pratik ve uygulama sürecini öğrendiği, bununla birlikte yeni seans yaklaşım modeli, uygulama ve pratik kısımlarını öğrendiği, oldukça yoğun ve tempolu geçen, bilgi bombardımanından biraz daha uzak, daha çok sahanın içerisinde aktif rol model olmayı öğrendiği ve deneyimlediği bir süreçtir aslında 3 günlük eğitim programı. Bu programı tamamlayan kişi artık tamamen ustalık ünvanını hak ettiği kabul edilir. Ancak temel seviyede bahsettiğimiz bu ilahi hak ediş yine aynı bu programın içerisinde mevcuttur. Herhangi bir fark gözetilmez. Kişi burada sadece seans yapmanın biraz daha ötesine geçerek artık bu yolda ilerlemek isteyenler, camianın içerisindeki çatının altında barınabilmeyi, bu çatının altında özgürce hareket etmeyi isteyen yine öğrencilerin yetişmesi ve bu bilgi ve pratik doktrini öğrenebilmesi için aracılık etmeye söz vermiş gönüllü kişiler olarak isimlendirebiliriz aslında biyoenerjideki master arkadaşlarımızı.